Gebze Teknik Üniversitesi olarak Yenilik ve Eğitim Teknoloji Genel Müdürlüğü YİTEK ve E-DER ile işbirliği içerisinde düzenlediğimiz Uluslararası Eğitimde Yapay Zeka Uygulamaları Zirvesi'ne ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Zirve kapsamında yapay zekanın eğitim sistemimize entegre edilmesinin potansiyellerini keşfetmek için bir aradayız.
Eğitim öğretim faaliyetlerinde kullanılan araç ve gereçlerin ve benimsenen yöntemlerin de bu gelişmeler ışığında güncellenip şekillendirilmesi gerekliliğini görüyoruz. Yapay zeka başta olmak üzere dijital araçların eğitim öğretim faaliyetlerinde yoğun bir şekilde kullanılmasıyla yaşanması kaçınılmaz görünen bir dönüşümün arefesindeyiz.